Bu kadın kapıyı açarken asla ellerini kullanmaz. Çünkü o bir temizlik hastasıdır ve herhangi bir şeye dokunursa hemen ellerini yıkamak zorunda kalır. Her yıkamadan sonra eline bol bol dezenfektan sıkar ve ellerini en az on dakika daha detaylıca yıkar. Musluğu kapattıktan sonra bile ellerini kirli hissettiği için tekrar yıkar. Kadın her dışarı çıktığında yanına saç kurutma makinesini alır. Eğer biri saçına dokunursa hemen lavaboya gider ve şampuan da kullanarak saçlarını tertemiz yıkar. Bir süre sonra kadın sorununu çözmek için hastaneye gider. Ancak hastaneye gittiğinde orada bekleyen insanların da kendisine benzer hastalıkları olduğunu fark eder. Örneğin bu adam ne zaman gözlüğü düşse onu sırayla iki eliyle de düzeltir. Çünkü adam ağır bir simetri hastasıdır ve gördüğü her şeyin simetrik olmasına dikkat etmektedir. Ancak aralarından en garip olanı bu adamdır. Çünkü insanları durmadan kendine gıcık eder. Eğer herhangi bir durum onu sinirlendirirse bu şekilde tüm sinirini çıkarır. Adam son bir saatte tam kırk altı kişiyi kendine gıcık etmiştir. Ancak bu sayıyı kendisi değil bu taksici hesaplamıştır. Çünkü taksici de sayı sayma hastalığına sahiptir. Bir gün adam yolcuyu arabaya kilitler ve bu evin korkuluklarını saymaya gider. Bu kadınsa eşyalarını her zaman kontrol etme hastalığına sahiptir. Her evden çıkışında pencerelerin kapalı olup olmadığını kontrol eder. Evden çıktıktan sonra bir şeyleri unutmaması için dua eder. Tam asansöre binecekken evde bir şeyler unuttuğunu düşünür ve hemen eve dönüp içeriği detaylıca kontrol eder. Biraz sonra hemşire bekleme odasına gelir ve doktorun acil bir işi çıktığı için gittiğini söyler. Bunu duyan hastalar paniğe kapılırlar ve hastalıkları daha da şiddetlenir. Ancak bu sırada bu kız sessizce oturmaktadır ve tek kelime bile etmemiştir. Dışarıdan bakıldığında hiçbir hastalığı yok gibidir. Ancak kız aniden çarpılıyormuş gibi hareketler yapmaya başlar.